Gönüllü Mutfak'tasınız. Merhabalar. Bugün KAĞIT KEBABI yapacağız. KAĞIT KEBABI için ne lazım? Öncelikle etimizi koyalım. Ben kuşbaşı et kullanıyorum. Kuşbaşı et, tavuk eti, hangisini seviyorsanız kullanabilirsiniz. Daha sonra böyle bir sebze karışımımız var. Bu sebze karışımında neler var derseniz bezelye, havuç. Benimkiler dondurulmuştu bu arada ama siz taze de kullanabilirsiniz. Yeşil biberim var. Ondan sonra kapya biberim var. Başka domatesim var. Arpacık soğanımız var. Ve baharatlarımızı şöyle ekleyip önce bir karıştıralım. Sonra sosuyla birlikte karıştıralım. Evet. Sebzelerimiz güzelce karıştıktan sonra baharatlarıyla birlikte. Şimdi isterseniz bu kenarda dursun ve hemen sosumuzu yapalım. Bunun için salça ve sıvı yağımızı alıyoruz. Daha sonra az bir şey suyla, yani bir çay bardağı kadar bir suyla bunu karıştırıp daha sonra tekrar bunu karıştırdığımız et ve sebzelerin üzerine döküyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Ve şimdi bunları yağlı kağıtlarımızın üzerine pay edeceğiz ve ondan sonra fırında pişirmeye başlayacağız. Evet, şimdi hazırladığımız sebzelerden alıp böyle yağlı kağıdımızın üzerine koyalım ve onu güzelce paketleyelim ve bunu şimdi sarıyoruz. Şu şekilde bir, şu şekilde iki, şöyle, şöyle ve bunları alt alıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, sebzemizi yağlı kağıdımızın üstüne koyduk ve şöyle kapatıyoruz. Kenarlarını da katlayıp şöyle birleştirip bunları fırın tepsisine diziyoruz. Evet, kağıt kebaplarımızı hazırladık. Fırına dizdik ve şimdi 200 derece fırında pişiriyoruz. Kağıt kebaplarımız fırından çıktı. Yaklaşık 30-35 dakika tuttuk. Görüyorsunuz fırından çıkmasına rağmen hala daha içinde Fokurdamaya devam ediyor. Şimdi birazdan bunu makasla kesip içini göstereyim. Evet, kağıt kebabımızı keserek şimdi size içini göstermek istiyorum. Şöyle. Evet, çok güzel olmuş. Şu şekilde. Bakın, çok lezzetli olmuşlar. Evet. Kağıt kebabımız pişti. Fırında yaklaşık 30-35 dakika tuttuk ve çok lezzetli oldu. Yapacaklar için ölçüler açıklama kısmında yer almakta. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.